Şu an Bursa Yıldırım'dayız. Misafir ülkelerden gelen arkadaşlarımızın biri arkamdaki evde kalıyor. Sizin için onların günlük yaşamının bir bölümüne konuk olacağız.
Ohayo. Günaydın.
Kaka Gargachumo.
Koseki Kawada. Garigachumo.
Gargachumo. Banana, Pascal banana telefon.
Kento Suzuki san.
Kosuke Kawada.
Kosuke. Tokyo. Tokyo.
Rey Japonya'dan geldi ve Arda'nın misafiri. Arda, biraz anlatır mısın bize evde neler yapıyorsunuz?
Şey, sabah kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, şakalaşıyoruz. Daha çok sonra oyun oynuyoruz. Oyun oynadıktan sonra sabah kahvaltımızı yapıp tekrar oyun oynuyoruz veya televizyon izliyoruz. Sonra e, eğlenmek için ö, okula okula gidiyoruz ve okuldan etkinliklere katılıyoruz. Etkinliklere katıldıktan sonra gelip burada çeşitli aktiviteler yapıp dış, dışarı alışveriş merkezlerine veya daha çok e, çarşı çarşılara gidiyoruz. Oralarda da eğleniyoruz. Daha çok günümüz eğlenmekle geçiyor.
No.
Gargachumo. Tokyo. Tokyo. Ah, sıcak.
Peki Arda, Rey Japonca konuşuyor, sen Türkçe konuşuyorsun. Ee, Rey'in İngilizcesi de yok. Nasıl anlaşıyorsunuz? Bu engel oluyor mu arkadaşlık kurmanıza?
Hayır, olmuyor. Çünkü biraz Japonca bildik, bildiklerimiz sözlerle anlaşıyoruz veya onun bildiği, benim de bildiğim İngilizce sözcüklerle anlaşıyoruz veya sözlüklerden anlaşıyoruz.
J- Japonca kelimeler öğrendin mi hiç Rey'den?
Sorun olmuyor. Evet, biraz.
Mesela
Ee, arigato, ohayo, sayonara, e,
anlamlarını da biliyor musun?
<laughs> sayonara hoşça kal demek.
Nedir mesela?
O, ohayo günaydın demek. Ee, <laughs> ne demiştim?
Harika.
Ariga, arigato teşekkürler demek. Arigato gozaimasu çok çok teşekkürler demek.
Oh. Oh. Oh.
Peki Arda, yabancı ülkeden bir arkadaşın, aslında yabancı diyorum ama artık o sizden biri olmuş gördüğüm kadarıyla. Ee, yabancı ülkeden bir arkadaşının olması nasıl bir duygu?
Yabancı ülkeden bir arkadaşımın olması e, çok garip bir duygu çünkü o şu ana kadar bizimle değildi ve şimdi aileden biri gibi.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nazife Taşkiliç, Arda'nın annesiyim. Ee,
Sizin için nasıl bir duygu? Ee, evde bayağı Arda gibi, kardeşi gibi olmuş Arda'nın.
evet. Evet. Rey bizim bir oğlumuz gibi oldu. Onun bizim eve gelmesi çok yani mutluluk verici. Eve neşe geldi. Zaten oğlumuz çok neşeliydi, hareketli bir çocuktu. Rey ile birlikte hareketleri arttı. Çok daha e, neşeliler. Ee, evde çok güzel bir ortam var. Ee, onunla olmaktan çok mutluyuz. Bizim oğlumuz şimdilik.
Ben Arda'nın babası Veli.
Ee, Rey ikinci oğlunuz olmuş evde gördüğüm kadarıyla. Siz neler yapıyorsunuz? Rey'le nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Aynen öyle. E, görüldüğü gibi Rey bizden biri oldu. oldu. E, Arda, şeyde Rey de e, Arda ile beraber e, eve gelindiğinde aktivitelerden sonra bilgisayarda e, çeşitli e, oyunlarla veya dışarıda e, işte alışveriş merkezlerine giderek vakit geçirmeye çalışıyor. E, hissettiğimiz kadarıyla çok mutlu, e, hızlı bir çocuk, e, sevimli bir çocuk. E, Vakiti e, iyi geçirdiklerini umuyorum.